Buyurun Yeşim Hanım.
Teşekkürler hayatım.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Yok canım, gidebilirsin, sağ ol.
İyi geceler efendim.
Pardon canım, bir saniye. Çınar?
Nasılsın?
İyi değilim aslında. Bugün bütün gün düşündüm de sanırım Lale haklı. Ben korkunç bir insanım. Biliyor musun? Keşke beni kurtarmasaydın Çınar.
Yapma Yeşim, bu ne biçim konuşma şimdi?
Bilmiyorum. Yani düşündükçe çok üzülüyorum Çınar. O gece o yaşanan benim için hiçbir önemi olmayan bir anıydı biliyorsun. Sen benim arkadaşımsın Çınar. Sarhoş olmasam böyle bir şey yapar mıydım? Ama olanlara baksana. Ablam bana güvenmiyor artık.
İnan ne diyeceğimi bilemiyorum Yeşim. Ama Lale de çok üzgün. Söylediklerinden çok pişman. Biraz zaman geçsin, o da hatasını anlayacaktır.
Neyse. Sen beni düşünmeyi bırak artık. Biraz Lale ile ilgilen lütfen. Biliyorsun son zamanlarda hamile olduğu için fazla hassas. Ben de biraz yalnız kalmalıyım sanırım. Buna yavaş yavaş alışmam gerek. İyi geceler Çınar.
Sana da.
Gel hayatım gel. Çınar, müsaitsen senden bir şey rica etmek istiyorum.
Tabii söyle Yeşim.
Yarın için yeni kreasyon adına çizimler yapmam gerekiyormuş.
E senin çizimlerin kabul edilmişti ki zaten. Neden bir daha çiziyorsun ki?
Biliyorum ama Ezgi Hanım problem çıkartmış. Sonra da Reyhan Hanım tekrar çizilmesini istemiş. Yani aslında aklımda birkaç tane fikir var ama yarına kadar Ya da neyse vazgeçtim. Boşuna yordum seni, kusura bakma, iyi geceler.
Hangi oteldesin sen? Yanına geleceğim.
Hangi otelde miyim? Şey...
Merhaba Yeşim.
Hoş geldin Çınar. Bak, iyiyim ben. Sana gelmene gerek olmadığını söylemiştim.
Ama ben iyi değilim. Bana bir tane buzlu viski verir misin?
Ne oldu? Lale'yle mi atıştınız? İnanmıyor değil mi?
İnanmıyor. İnanmamayı bırak. Üstüne suçluyor bir de. Hem de sadece seni değil, beni de suçluyor.
Yuh artık.
Artık hiç güvenmiyor bana.
Hadi ben mimliyim de... Senin gibi aşkının peşinden bu kadar koşan bir adam için enteresan olmuş hakikaten. Hem de sen onun için bu kadar uğraşırken.
Uğraştım da ne oldu Yeşim? Gittik C D'yi aldık o kadar. Her şeyi hallettik sandık ama sonrasında yaşananlara bak.
Çınar, bence bunları boş ver. Lale bugün o haberi okumasaydı da kesinlikle bir şeyleri takıp yine saracaktı sana.
Neden böyle davransın ki?
Bilmiyorum ama bana biraz fazla bahane arıyor gibi geliyor.
Ne gibi?
Her insanın defosu vardır. Tamam, Lale çok kaliteli kızdır ama elbette ki senin bilmediğin onun da kötü huyları var. Annemin kızı ne de olsa.
Ne gibi kötü huyları vardır?
Heves eder, uğrunda öleceğini sanır ama sıkılır. Bak Çınar, biraz hızlı evlendiniz. Birbirinizi daha yeni yeni tanımaya başladınız. Ama ben Lale'yi çok iyi tanırım. Yani sanki senden biraz hevesi geçti gibi.
Yani son zamanda şu yaşadıklarınıza bir baksana. Önce amcana sardı, sonra annenle uğraştı. Şimdi sıra sana geldi, sana sardı. Sanki ilişkinizden biraz sıkılmış gibi. Bir görsen deli gibi aşıktı oğlana. Aylarca peşinden koştu. Biz de o zaman küçüğüz tabii. Ben lise sonunda filanım. Lale de işte üniversiteye gidiyor. Sonra oğlan da ondan hoşlanmaya başladı. Birkaç gün takıldılar filan. Sonra o aşık Lale gitti. Yerine iğrenç, sevimsiz bir Lale geldi. Neymiş? Annesi şöyleymiş, böyleymiş. Neymiş? Abisi problem çıkartıyormuş. Bir sürü şeyle geri döndü. Sonra da nasıl yaptıysa oğlandan birden soğutuverdi kendini.
Nesini sevmedi çocuğun?
Sevmedi değil canım. Bu bir zengin hastalığıdır Çınar. Önce deli gibi senin olsun istersin. Sonra o diğerlerinin yanına koyuverirsin. E çünkü sıradanlaşmıştır artık. Bir değeri kalmamıştır senin için. Bir numarası yoktur yani artık.
Bir tane daha verir misin?
Tabii böyle olmayabilir de. Yani ben kimsenin günahını almak istemem.
Yo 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 hayır hayır. Haklısın aslında. Artık onu mutlu edemiyorum. Hiçbir şeyden mutlu olmuyor. O kadar çok şey yaptım ki onun için. Farkında bile değil. Çok değişti biliyor musun? Davranışları, hareketleri tuhaflaştı.
Aslında böyle aklımda birkaç tane desen var ama hmm, hangisini çizmem gerektiğini bilmiyorum. Yani düşünsene, <laughs> kurulu yarın sabah ve bir gecede sil baştan yeni bir kreasyon hazırlamanın imkanı yok.
Aslında haklısın. Yani yaratıcılık öyle zamanla kısıtlanmamalı. İstersen bu konuyu Reyhan'la konuş.
Hiç şansım yok desene.
Merak etme, sen halledersin. Reyhan'la konuşmayı dene.
O zaman benim hemen odama çıkıp çalışmaya başlamam gerek. Sabaha çok bir şey kalmadı çünkü. Bir an önce gideyim. Geldiğin için çok teşekkür ederim Çınar. İyi geceler.
İyi misin?
İyiyim. Sadece biraz başım döndü, tamam.
Hadi gel seni odana götüreyim, gel.
Aa yo yo hayır Çınar. Ben her alkol aldığımda, her sarhoş olduğumda beni böyle odama götüremezsin. Ben kendi ayaklarım üzerinde dururum.
Yeşim. Hadi gel gidiyoruz. altı bin sekiz, altı bin dokuz, altı bin on işte orası. Yeşim.
Sevgiler, aşklar tükettim. Yine de sen tek bildiğim. Yollarına aşk tohumları serdim. Yine de sen son sevdiğim. Uğruna sevgiler, aşklar tükettim. Yine de sen tek bildiğim. Yollarına aşk tohumları serdim. Bu can buna hayran, sevişine kurban. Alıştırmasaydın insafsız. Bu can sana hayran, gülüşüne kurban. Kurşun adres sormaz ki, yaktın beni en derinden. Depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz. Kurşun adres sormaz ki, yaktın beni en derinden. Depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz. Dön gel yine sev beni, sar sevgine sevgimi.
Nefes gibi muhtacım sana. Dön gel yine sev beni, sar sevgine sevgimi. Nefes gibi muhtacım sana. Nefes gibi muhtacım sana. Beni sar sevgine sevgimi. Nefes gibi muhtacım sana. Nefes gibi muhtacım sana. Nefes gibi muhtacım. Günahın özüyse seni sevmek, cezam cehennem olsun.
Gidebilirsin.
Zümrüt Hanım, siz benim damarıma basmak için mi yapıyorsunuz bütün bunları?
Nasıl anlayamadım?
Hangisini sayayım? Ben neye olmaz dediysem hepsini yapmışsınız. Düğün yok dedik, maşallah bütün cemiyet salonda. Basın desen kapı önüne yığılmış. Gelene geçene mikrofon uzatıyor. Hem hani bana gösterdiğiniz o sade elbise? Basbayağı gelinlik giymişsiniz.
Yakışmış ama değil mi?
Dediğimi duymuyor musunuz? Vazgeçeyim mi ha? Çağırdığınız onca milletin önünde rezil olun.
Siz bilirsiniz. Hazır herkes buradayken ben de bütün bildiklerimi söyleyeyim. Daha böyle bir kalabalığı nerede bulacağım? Şimdi lütfen şu kolyeyi takar mısınız? Misafirleri daha fazla bekletmeyelim. Necip. Necip Bey. Kolye. Teşekkür ederim. Beni beklemiyor musun?
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Gelmeyeceksin sanıyordum.
Çok güzel gözüküyorsun.
Buraya gelmen bu düğünü desteklediğin anlamına mı geliyor?
Aa bak Yeşimler geliyor. Yeşim'in yanındaki yeni sevgilisi sanırım. Tanışalım mı?
Gördüm.
Peki. Sen gördüysen ben daha sonra kendim gider tanışırım.
Rezillik. Hala gerçek olduğuna inanamıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abimle sen evlenseydin bu kadar şaşırmazdım.
Sayın Zümrüt Taşkıran Hanımefendi ve Necip Ilgaz Beyefendi'nin nikah merasimi için burada bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Siz Zümrüt Taşkıran Hanımefendi, kimsenin baskısı altında kalmadan Necip Ilgaz Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Siz Necip Ilgaz Beyefendi, kimsenin baskısı altında kalmadan Zümrüt Taşkıran Hanımefendi'yi eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben de Büyükşehir Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Teşekkürler.
Ben gidiyorum.
Çınar nereye?
Benim görevim bitti. İyi eğlenceler.
Memur Bey.
Tebrik ederim.
Çınar.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Gel.
Haddinizi aştınız Zümrüt Hanım.
Kalbimi kırıyorsun kocacığım. Yengecinin canı sıkıldı galiba.
Müsaadenizle.
Çınar.
Arabamı getir.
Çınar. Çınar lütfen gitme.
Bu kadar sahte bulduğum, hiç inanmadığım bir ortamda eğlenebileceğimi mi düşünüyorsun Lale?
Çınar sadece anneme değil, bana da saygısızlık oluyor.
Ne alakası var Lale? Saçmalama. Yapma lütfen. Gitmek istiyorum.
Peki git o zaman.
Bak, annen de, amcam da derken aylardır birbirimizi yiyoruz. Benle kavga etmekten yorulmadın mı Lale? He? Benle kavga etmekten yorulmadın mı?
Biliyor musun Lale? Artık sonuna geldiğimizi hissediyorum.
Yine de sen son sevdiğim, uğruna sevgiler aşklar tükettim. Yine de sen tek bildiğim, yollarına aşk tohumları serdim.
Çınar! Çınar!
Yine de sen son sevdiğim, uğruna sevgiler aşklar tükettim. Yine de sen tek bildiğim,
Çınar nerede?
Çınar'ım gitti.
yollarına aşk tohumları serdim.
Nereye?
Sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden evliliğim bitiyor. Sevdiğim adamı kaybediyorum.
Bana kızacağına annene kız.
Anneme. Anneme mi? Hala yüzüme bakıp yalan mı söylüyorsunuz Necip Bey? Her şeyi biliyorum. Ama artık yeter. Nasıl bir adam olduğunuzu Çınar'a anlatacağım.
Dur Lale. Dur yapma ne olur. Lale. Eğer Çınar benim oğlum olduğunu bunca zaman sonra öğrenirse onu kaybederim.
Ne? Siz, siz, siz ve İkbal Hanım.
İkbal Hanım ve biz.
Ne biçim insanlarsınız siz? Kendi pisliklerinizle hepimizi kirletmek istiyorsunuz.
Lale dur konuşalım ne olur. Dur Lale.
Oyun bitti Necip Bey. Çınar'a her şeyi anlatacağım. Benim babamın katili olduğunuzu da. Her şeyi. Artık yeter.
Bir dakika beni dinle. Bak ne istersen yaparım. Ne istersen veririm sana, bunu bana yapma.
Ben annem değilim.
Ver anahtarı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.